Burası bir hastane ilişkisi olarak gelmedi bana hiçbir zaman. Daha çok böyle bir aile ilişkisi olarak gördüm burayı. Çünkü e, ameliyat oldun, hadi bitti gitti diye bir şey değildi. Ameliyattan sonra da ekibi çok güzel bir şekilde ilgilendiler benimle. Bir sıkıntı olduğunda saat kaç olursa olsun hani bana döneceğini bildiğim bir ekip vardı arkamda ki döndüler de zaten. Kafama takılan en ufak şeylere e, sorabiliyordum. Rahatlıkla cevap alabiliyordum. Merhabalar, ben Zeliha. Tam bir buçuk aydır tüp mideliyim. Kaç kilo verdiğimi merak ediyorsanız eğer ben tam olarak on altı kilo verdim. Bu sürece nasıl karar verdim? Yaklaşık bir yıldır Erkan Hoca'yı ve ekibini zaten takip ediyordum. Sürekli sosyal medya üzerinden ne yaptıklarını, e, ameliyatlarını, ameliyat olan insanların süreçlerini hep takip ediyordum. Bu yıl ben de karar verdim. Adım attım, hayal ettim ve gerçek oldu. İyi ki tüp mide ameliyatı olmuşum. Hiçbir şekilde kaygılanmasınlar eğer tüp mide ameliyatı olmak isteyenler varsa. Hiçbir şekilde korkmayın, korkulacak hiçbir şey yok. Düşündüğünüz gibi kötü bir süreç değil. Aksine çok güzel, çok rahatlıkla ilerliyorsunuz. Ben çocukluğumdan beridir kilo problemim vardı benim. Veremiyordum. Çok yollar denedim. Yani diyet olmadı, çaylar olmadı, birçok şey denedim olmadı. En son dedim hani bir şey kaybetmem, olayım yani. İyi ki de olmuşum. Hiç pişman değilim. Hiçbir şekilde pişmanlık yok. Aksine daha çok mutluyum. Rahatlıkla hareket edebiliyorum. Mesela e, önceden gördüğüm kıyafetleri giyemiyordum. Şu an yavaş yavaş onları e, giyebildiğimi düşünmek bile beni mutlu ediyor yani. Diyetle ameliyatın farkı, diyet yapsaydım eğer bu şekilde tok hissetmeyecektim kendimi. Çünkü hani mideniz büyük, şu anki midenizle aynı değil. Tok hissetmeyecektim ve bir buçuk ayda on altı kilo veremeyecektim. Kilo vermek zaten çok güzel bir şey. E, beni daha bir mutlu ediyor. Ben mesela diyet yapsaydım bir buçuk ayda on altı kilo veremezdim. Şöyle söyleyeyim, daha önceden işte bana çok kilolusun, işte e, sürekli kilo alıyorsun diyen insanların artık kilo vermişsin, güzelleşmişsin dediklerini duydum. Sosyal çevreden çok baskı yiyordum. İşte çok kilolusun, şöylesin, böylesin, giydiğin hiçbir şey yakışmıyor falan tarzı. Psikolojimi bozan birçok insan oldu çevremde. Ama şu an bakıyorum ki onlar hani geliyorlar, soruyorlar işte nasıl kilo verdin, işte hani bayağı kilo vermişsin, işte güzelleşmeye başlıyorsun falan. Yani dışarıdaki insanlardan bunları duymak bile çok güzel bir şey. Çevremde kilolu arkadaşlarım var, onlara öneriyorum. Onlara bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatıyorum. Kıyafet konusunda mesela önceden giydiğim kıyafetlerin bol geldiğini fark ettim. Bu çok güzel bir duygu. Önceden çok fazla hareket edemiyordum. Mesela arkadaşlarımın falan hareketine ulaşamıyordum. Çok çabuk yoruluyordum. Merdivenleri çok güzel bir şekilde çıkamıyordum. Şu an hani çok rahatlıkla merdivenleri çıkabiliyorum. Çok rahatlıkla yürüyüşümü yapabiliyorum. Her anlamda güzel gidiyor yani sürecim. Erkan Hoca'ya diyecek hiçbir lafım yok. O kadar çok memnunum ki yani. E, şükürler olsun ki onunla bu adımı attım. Çünkü ilgisi, alakası çok iyi. Mesela çok mutluyum yani iyi ki onunla ameliyat olduğum için. Erkan Hoca daha farklı benim için. Daha çok böyle bir aile sıcaklığı hissettim onda. O yüzden onu çok seviyorum. İyi ki var. Hayal ettim, adım attım ve gerçek oldu. Arkadaşlar mutlaka adımınızı atın.